Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla beraberiz. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekrandaki WhatsApp numarasına sesleniyorsunuz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alıyoruz. Ay ben numarayı kaçırdım diyenler için de hemen tekrar ediyorum. sıfır beş kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. İlker Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Aslında e, gözlükçülükle uğraşıyorum. Gözlük, e, gözlük işi yapıyoruz.
Ya çok güzel.
E,
Gö- kendi markanız mı var diye markaları getirip...
markaları getirip, yani dünya markalarının satışlarını yapıyoruz.
Aha, harika. Gözlük işinde çok mu kar var İlker Bey?
Numaralı
Hep öyle diyor.
diyorlar, çok kar var diyorlar. E, yani aslında çok öyle bir aman aman bir kar açıkçası yok.
Ha. Mesela genelde fikstir bu ticaret şeylerinde, işte yüzde beştir, ondur max yani de.
Biraz daha yüksek denilebilir belki.
Ha, o zaman var.
E, ama
<laughs> İlker Bey. <laughs>
e, ama tabii e, o sanıldığı yüzde yüzler, yüzde iki yüzler böyle konuşuluyor. Böyle bir şey mümkün değil tabii ki.
Aha.
Böyle bir şey yok.
Zaten. Harika.
E, numaralı gözlükler de yapıyoruz. Sizi de bekleriz.
Çok teşekkür ederim. Nerede yeriniz?
Avcılar'da, İstanbul Avcılar.
Avcılar çok beklersiniz. Onun ta neresi orası?
Biraz uzak. Doğru söylüyorsun.
<laughs> İlker Bey.
Siz rica ederseniz biz size geliriz. Sorun değil.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Peki iş dışında neler yapıyorsunuz?
Ya iş dışında aslında ben de e, çok uzak değilim sektörünüze. Yani bu çok fazla kurgu, edit, bunlar benim aslında ilgi alanım.
Ya. Ya o ne güzel.
Evet, e, drone e, kullan, yani drone operatörüm de diyebilirim. Drone kullanıyorum.
Aa, ne kadar güzelmiş ya.
E, dört K çekimler, editler aslında bütün yapıyorum, evet, epey yapıyorum yani.
Yapıyorsunuz o işleri de. Çok iyi.
E, bir portfolyom da var aslında. Nacizane bir portfolyo.
Harika.
Bununla ilgileniyorum.
Çok güzel. E zaten hobinizde geri kalan bütün vaktinizi alıyordur.
Hobim. Evet, e, bayağı oluyor hem de.
Bir de ufaklık var zaten.
Evet, o en büyük hobim.
<laughs>
Şu aralar en çok onunla ilgileniyorum.
Çok güzel. Kelimelerle aranız nasıl peki?
E, aslında kelime dağarcığımın çok geniş olduğunu düşünüyorum ama e, söylenildiği üzere burada onu sınamış olacağız.
Evet. Tabii tabii. Ben genel olarak soruyorum. Yoksa burada burada her şey değişebiliyor.
Ama iyidir. Kelimelerle aram iyidir gerçekten. Aynen öyle.
Ne yapalım? Ufak ufak başlayalım mı?
Buyurun, sizi bekliyorum.
Hanımlar, beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir şeye karşı gönülden gelen yönelme duygusu, heves.
Arzu.
Arzu doğru cevap. Yine dört harfli meteorolojiden geliyor. Allah Allah. Bakayım. Yavaş ve ince yağan yağmur.
Çise.
Çise doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Eski dilde taraf anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Harf alayım.
Tabii. C.
Cenah.
Cenah doğru cevap. Yine beş harfli İtalyanca kökenli tek kelime bakalım. otuz pul ve iki zarlı iki kişinin karşılıklı oynadığı bir oyun.
Tavla.
Tavla doğru cevap. Ve adını sorsaydık ya İlker Bey'e. O da beş harfli. Efendim e, altı harflere geçtik. Farsça kökenli bir gastronomi terimi soruyoruz. Hadi bakalım. Bazı çorbalara ve sulu yemeklere lezzet ve kıvam kazandırmak için un ve yağla hazırlanan sos.
Harf alayım.
Tabii.
Y.
Harf alayım.
Verdik bir tane daha. N. Bu işte aslında terbiye dediğimiz şeyin.
Aslında terbiye ilk önce aklıma geldi ama e,
Evet. Allah'tan demediniz değil çünkü.
bir harf daha alabilir miyim?
Tabii ki bu e, şeye benziyor. Akşam arkadaşlarınızla böyle lafla.
Meyhane.
Meyhane doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Türkçe kökenli bir kelime. Bakalım soruya. Mecaz anlamda bir kimseden veya bir şeyden haksız ve sürekli çıkarlar sağlama durumu.
Harf alayım.
Tabii. Ö. Mecaz anlamda bir kimseden veya bir şeyden haksız ve sürekli çıkarlar sağlama durumu.
Harf alayım.
Tabii ki. Ee, Avrupa ülkelerinin Kuzey Afrika ülkelerine senelerce yaptığı şey.
Hiç aklıma gelmiyor şu an. Sömürü.
Sömürü doğru cevap. Niye mecazını soruyoruz ya? Dümdüzünü sorsak ya. Yedi harflerdeyiz. İtalyanca kökenli yapım eki almış bir kelime. Buyursunlar. Belli bir hızda yapılan yürüyüş biçimi. Basit düşünün. Belli bir hızda yapılıyor.
Antrenman diye.
Yok yok hayır hiç. Belli bir hızda yapılıyor ve o e, ritim hiç bozulmuyor.
Harf alayım.
Harf alıyoruz. P.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. M.
Ee, çok tanıdık.
Alın bir tane daha. Sanki alacaksınız gibi.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Tempolu.
Tempolu doğru cevap.
Yapım ekini unuttum.
Evet efendim. iki bin sekiz yüz puanımız var. Yarışmanın tam ortasındayız şu an. Hiç fena bir puan değil İlker Bey. Yalnız süremiz bir dakika kırk dört saniye.
Evet.
O bizi e, ağlatır, e, burnumuzun direğini sızlatır. Biraz hızlanacağız.
Birkaç tane harf almadan bileceğim çıkarsak toparlarız.
İnşallah, umarım öyle olur. Bakalım neler yaşanacak önümüzdeki yedi soruda. İkinci bir yedi harfli cevap isteyeceğim sizden. Bitki biliminden geliyormuş. Buyursunlar, biz müsaitiz. Anavatanı Güney Amerika ve Asya olan dekoratif yapraklı ve renkli çiçekli bir süs bitkisi.
Hiç bilmem bitkileri. Bir harf alayım.
Ee, verelim bir tane. Aslında bildiğiniz bir şey.
Begonya.
Buyurun.
Begonya.
Begonya doğru cevap. Efendim sekiz harflilerdeyiz. iki harfli mastarla bitiyor. Ee, ihtiyacımız olan cevap. Bakalım. Küskünlük veya keyifsizlik sebebiyle surat asma. Surat asma.
Surata sana ne dersiniz?
Darılma. E,
Hayır hayır, surat asıyor ya. Nedir?
suratsız.
Yok.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. T.
Hmm. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. S.
Somurtma.
Somurtma doğru cevap.
Çok basitmiş aslında.
Yine sekiz harfli bir birleşik kelime soruyoruz şimdi. Bu bir e, sıfat imiş. Gelsin bakalım. Bu birleşik kelime miymiş? İlgili sözcüğünün Arapça ve Farsça kökenli eş anlamlısı.
Alakalı değil.
Ne?
Alaka, alakadar.
Alakadar doğru cevap. Atak geçirdim ben bir an, gördünüz mü bilmiyorum.
Alakalı sığmayınca ben de
Efendim dokuz harflerdeyiz. Birleşik bir kelime, yine askerlik terimi soruyoruz. Gelsin bakalım. Yüksek zırhlı araçları etkisiz hale getirmek için kullanılan silah.
havan topu,
Değil. Yüksek zırhlı ne?
uçak savar, uçak savar,
Değil. Ama çok yakın. Yüksek zırhlı araçları etkisiz hale getirmek için kullanılan silah.
ateş savar,
Ba- mesela yüksek zırhlı başka ne var?
tank savar.
Tank savar doğru cevap. Efendim yine dokuz harfli iki kelime, iki harfli mastarla biten bir cevap istiyoruz İlker Bey'den. Bakalım. Ortaya koyma, gösterme, meydana çıkarma.
Sunma değil, ortaya koyma.
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane. R.
Sergileme değil.
İki kelime İlker Bey.
Değil. Pardon, iki kelime.
Laps diye niye bastınız ona ya? Ortaya koyma, gösterme, meydana çıkarma. Mesela çeklerde kullanılan bir tabir var. Ee, ya da resmi kurumlara e, belgeyi verme için bu kullanılır. Bu iki kelimeyi kullanırız. Um, mesela başka bayağı dedim aslında.
Hiç aklıma gelmiyor.
Bah be, ibraz etme olacaktı İlker Bey.
Aa, hiç aklıma gelmedi.
Üzgün alkışı yedik ağzımızın ortasına.
Yedik.
Bildiğiniz bir ke- kelime.
Kesinlikle biliyorum ama hiçbir şekilde düşünmedim.
Efendim on harflere geçtik. Enseyi karartmayın. altı bin dokuz yüz puan yatıyor orada. Biz neler gördük.
Alırız, o puanı alırız.
Tabii tabii. Efendim iki kelime istediğimiz cevap on harfli. Bakalım nasıl sormuşuz. Eşyaların makine kullanmadan yapılan bölümlerine harcanan emek.
Harf alayım.
Verdik bir tane.
Ş.
Harf alayım.
Tamam. Tam durdurun artık.
Ee, eşyalar makine kullanmadan yapılan
Makine kullanmadan yapılıyor. Yani
çeki, çekimi gibi bir şey.
yok yok. Makine kullanmadan yapılıyor.
Eşyalar makine kullanmadan yapanlara harcanan emek.
Makine kullanmıyorsak nasıl yapıyoruzdur?
Manuel yani elle.
Ha?
Manuel insan gücü değil.
Yo, demin dediniz. Ne dediniz?
Manuel insan gücü, manuel gücü, çekiş.
Ondan sonra bir şey dediniz. İşte hayır dedi. Hayır dediniz demin.
Manuel dedim.
Manuelden sonra bir şey daha dediniz. Makine...
Elle.
Ha?
Eh.
Evet. Öyle başlayın.
Elle gelmiyor aklıma hiç.
İnanılmaz.
İnanılmaz. El
El işçiliği olacaktı İlker Bey.
Çok basit.
Ne kadar da yakın geçtiniz.
Çok basit, evet.
Kısmet diyoruz.
Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Son bir sorumuz var. Yine ne olacağı belli olmaz. Tek kelime bir cevap istiyoruz. İki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Duygu ve davranışları denetleyemeyecek duruma gelme. Feveran etme.
İsyan etmek,
Değil. Daha böyle kızmak gibi düşünün.
öfke duymak, öfkelenmek.
Evet. Onun bir şey daha var. E, et alışverişi yapar mısınız?
Yaparım, evet.
Mesela kıyma sever...
Sever, evet alırız.
Aynen. Onu böyle e, bir şeysiz etten çektirilir ki.
Sinir, duy, sinir olmak.
Tek kelime.
Sinirlenmek, sinirlenme.
Sinirlenme doğru cevap. Gerçekten kasaplara <laughs> selam olsun. <laughs> Çok yardımcı oldular.
Güzel örnekti gerçekten.
beş bin yüz puan aldık ama İlker Bey bu sizin hak ettiğiniz puan değil. Bir patladıktan sonra dağıldık zaten.
Ee, ilk cevap veremediğim sorudan sonra ikinci soruyu çok zor e, şey yaptım.
Evet, haklısınız.
Sağlık olsun.
Ee, çok güzel gidiyorduk halbuki.
Evet, çok iyi gidiyorduk.
Belki bir daha karşılaşırız.
Olur.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hanımlar, beyler, İlker Bey'i birincilik koltuğuna alıyoruz şimdilik ve ikinci yarışmacımız geliyor.